Ki sonsuza kondurulmuş nokta kadar aciz, noktalığımızda sonsuzu bulacak kadar donanımlıyız.
Evet, yani insanın acizliği ve acizliğine kadar ne kadar çok şey bilebildiği çok enteresan bir fenomen. Hatta benim Allah'ın Varlığının on iki Delili e, diye bir kitabım var. Ateizme karşıt yazdığım kitaplarımdan bir tanesi. Bunlardan bir tanesi de evrenin keşfedilebilirliği delili. İnsanın acizliğine karşıt e, bilimin aracılığıyla evrende bu kadar şeyi bilebilmesini de e, Allah'ın varlığının delillerinden biri olarak değerlendiriyorum bunu bir sunumda. Burada şunu söylemek istiyorum. Yani ilk önce insanın acizliğini tespit ettiğimizde, sonra da insanın ne kadar çok şey bilebildiğine baktığımızda burada bir açıklamaya ihtiyaç var. Ve bu çok enteresan bir husus. Şöyle düşünelim. Biz şu anda konuşuyoruz. Konuştuğumuzda nefes alıyoruz. Kalbimiz atıyor. Ama en çok ben dediğim şeylerden bir vücudum. Ama şu anda seninle konuşurken aldığım nefese bile e, iradem e, hükmetmiyor. Kalbimin atışını bile ben kontrol etmiyorum. Ama ona rağmen işte kalbim atıyor, nefes alıyorum. Bu kadar acizim. Ayrıca uzayın büyüklüğüne baktığımızda Samanyolu galaksisi gibi yüz milyarlarca galaksi var. Samanyolu'nun içinde yüz milyarlarca yıldızdan biri Güneş. Ve bunlardan bir gezegen olan Dünya'nın üzerinde çok küçük bir hacim kaplıyorum. Yani noktaların içinde nokta gibi insanlar. O kadar küçük bir yer kaplıyorlar. Bu kadar aciz bedenleri. Fakat şimdi bu acizliği alıp bir kenara yazıyoruz. Bu kadar aciziz. Sonradan şuraya bakıyoruz. Ya bizim evrendeki bilebildiklerimiz inanılmaz. Bu uzayın e, ufacık bir köşesinde bir toz zerresi gibi dünyanın üstündeyken bu uzayın on üç virgül sekiz milyar yıl önce başladığını keşfettik. Evrenin en başlangıcındaki atom altı kuvvetlerin daha ilk dakikanın içinde nasıl birbirinden ayrıldıklarını keşfettik. Atom altı parçacıklarının nasıl oluştuğunu, dakikaların içinde bunları dakikanın hangi, yani kaçıncı saniyede ne olduğuyla matematiğin gücüyle hesaplayabiliyoruz. Higgs parçacığının nasıl devreye girdiği, işte Higgs parçacığının kütle verdiği bin dokuz yüz ellili yıllarda bulunmuştu ama iki bin on iki yılında da bu deneysel olarak da destek kazandı. E diğer taraftan dünyamıza gelsek, dünyamızın dört buçuk milyar yıl önce ortaya çıktığını, dünyanın başlangıcının şu andaki dünyadan çok daha farklı olduğunu öğrendik. Dünyanın üzerinde yaşanacak bir zemin bile bugünkü anlamda yoktu. Sonradan o yaşanan zemin oluştu, değil mi? Nitekim Kur'an'da da yeryüzünü yaydık diye geçer orada, değil mi? Bunun yayıldığı şeklinde vurgular vardır. Bu da tabii Kur'an'ın mucizevi birçok ifadesinden bir tanesi. Ee, ama bunları da yani tarihlerine gelinceye kadar tespit edebiliyoruz. Baktığımız zaman yani bu kadar aciz bir varlık on üç virgül sekiz milyar yıl önce matematiğin gücüyle, bilimin gücüyle dört buçuk milyar yıl önce gidiyor, orada neler olduğunu tahmin edebiliyor.
Ve şu anda e, seninle konuştuğumda beynimdeki işte birçok e, hücreden e, destek alıyorum. Vücudumdaki birçok hücrenin içinde de birçok faaliyet de var. Bunları tarif edebiliyoruz. Mikroskopla alıptığımda, baktığımda şuradaki tek e, bir noktada milyonlarca hücre olduğunu görüyorum. Milyonlarca hücrenin içindeki D N A'ların bilgisayar gibi çalışması, R N A'ların işçiler gibi hareketi, her bir hücremiz içindeki proteinlerin bir fabrikadaki makine gibi çalışmalarını mikroskopla bakarak tespit ettik. Bu kadar acizliğimizde biz nasıl mikroda bu kadar e, nüfuz ettik, makroyu nasıl böylesine keşfettik diye baktığımızda burada bence çok ince bir şey çıkıyor. Evet, biz bu kadar büyük bir acizlik içinde bu kadar büyük keşifler yapabiliyoruz, bilim yapabiliyoruz. Ama bize acizliğimiz içinde verilmiş bir evreni keşfetme gücü var.
Evet.
Hem evrenin kendisi keşfedilmeye açık yaratıldığı içindir ki biz evreni keşfedebiliyoruz. Ve kendi yaratmadığımız zihnimize verilen öyle özellikler var ki matematiği kullanma gücü gibi, mantık yürütme gücü gibi. Bunun sayesinde evreni keşfedebiliyoruz. Kısacası sonsuza kondurulmuş nokta kadar aciz olsak da noktalığımızda evreni keşfedebiliyoruz. Ondan daha da önemlisi mantığımızla bizi yaratanı Allah'la ilgili birçok sıfatı anlıyoruz. Allah'ın, bizi yaratanın kudretinin yüksek olması gerektiği, ilminin yüksek olması gerektiğini, onun bütün bu detayları yarattığına göre her şeyden haberdar olması gerektiği gibi birçok sıfatını anlıyoruz Allah'ın. Yani bu kadar aciz bir varlık olan insan kendi nokta kadar hacminde sonsuzu, yani Allah'ı bulacak da bir donanıma sahip. Bu da bizi yine şuraya götürüyor. Demek ki ben e, çok acizim ama da çok donanımlıyım. Bu kadar acizime göre bu kadar donanımlı olmam Allah'ın bana bir lütfudur. Eğer o lütfetmeseydi benim acizliğim içinde evreni de böylesine tanımam, Allah'ı da bilmem mümkün olmazdı. O zaman benim evrende Allah'ın bana verdiklerine şükrettiğim gibi bunları keşfedememe de, bunları bilebilmeme de şükretmem lazım. Ve en önemli bilgi olan Allah'ın varlığını da hayatımın bence en temel bilgisi olarak değerlendirmem. Hayatımı da bu bilgi çerçevesinde tanzim etmem, düzenlemem lazım.